Beni dinliyor mu tarım kesimi? Ne yapacaksınız? Siz yüz dönümü, yüz dönümden atıyorum yüz birim verim alıyorsunuz. Bunu beş yüze bine çıkartacaksınız. Devlet baba da sana onu bine çıkartacak imkanları temin edecek. Bu devletin adına devlet denir. Anlaşıldı mı? Devlet gel, askere git. Gel, vergini ver. Hani senin vazifen? E benim vazifem seni Avrupa Birliği'ne sokuyorum oğlum. I M F'den borç alıyorum. Yetmiyor mu sana? Bunun adı devlet değil. Bunun adı sülük. Tamam mı? Milleti soyma mekanizması. Buna son vermek sizin iradenizde. Anlaşıldı mı? Hocam kazanamayız. Kazanamazsınız. Sandık başına gidiyor, oyunu veriyor, diyor bana kazanamazsın. Bu, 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 bu. Resmen yüzüme diyor ki sana rey vermeyeceğim. Bir de utanmıyor. Lan ben senin için yoldayım. Kendi mezarını eşiyorsun. O çukura düştün mü vallahi de bu asırda seni kimse kurtarmaz. Kafana akıl koy. Beni dinle. Seni inşallah o çukura ben düşürmeyeceğim.